Adana merkez patlıyor. Herkes şekeri atan kopmalı açıyor. Son ses. Mugo valla diyor sigaramız enfes. Boş kafayla yaptın hıntsız kez.
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok homie, patlamaya devam.
Neyse, unutmuşum.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Çok güzel.
Bize göre değil usta, şerefsizce yaşamak. Ceyhan Prensi Adana.
Size göre değil usta şerefsizce yaşama. Ceyhan Prensi, Ceyhan Prensi, Adana, Adana.
Kozan.
Bugün Adana'yı çekeceğiz.
Evet, başlıyorum ben arkadaşlar. Cafer'in bu boş muhabbetinden sonra.
Neyse tamam, hadi başla.
Eşkere muhabbetinden sonra.
Neymiş?
Eşkere.
Boş. Boş muhabbet. O bak Adana'yı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. O da Adana'da yaşamış. Bence ben Gülçin'den daha fazla biliyorumdur. Ah.
Gıllık gıllık.
<laughs> O ne lan?
<laughs> Gıllık.
Bilmiyorum. Cümle içinde olan.
Evdeki patatesler çok gıllık.
Bozulmuş.
Boy olarak.
Büyük.
Küçük lan.
Küçük.
Küçük.
Lik.
Bakmaz kıçının samsana çıkar dağın yükseğine.
Bok. İçinin bokuna. Ne?
Bakmaz kıçının samsana çıkar dağın yükseğine.
Ne?
Cümle olarak düşüneceksin bunu.
Tamam anlamadım işte, yapamıyorum.
Boyundan büyük işlere kalkışmak.
Ha. Ya desene söz öbeği diye.
Zorsunmak.
Samsağa düşündüm ama.
Çok zorsundum işte. O yüzden söyleyemedim.
Zor geldi.
Çok üşendim.
Tamam, zor gelmek, üşenmek. Yani Adana, biraz Adanalı gibi konuş.
Ayık olacaksın. Ayık ayık. Ayık olacaksın oğlum.
Tamam şey. Abi hepimiz biliyoruz bunu ya.
Götürürler dereye. Getirirler susuz.
Bunu biliyoruz hepimiz de. Şey.
Biliyorsun artık bunu.
Tam ayık ol işte. Düzgün dur.
Uyanık ol lan, ne düzgündür ha. Ne dedi daha demin? Daha çok biliyorum dedi. Aha, ah biliyorsun.
Uyanık ol. Ha ayık ol. Ayık ol. Ya onun anlamları çok ya. <laughs> Onu işte şimdi şey yapamıyorum.
Hı-hı. Geliyor dur. Neyse buradan devam edelim. Çok yağmur yağdı. Cımcılık oldum.
Islandım.
Nereden biliyorsun? Aa bak, senin şu tekerin videoları çok izlendi değil mi?
Ne?
Teker. Senin bisiklet.
Teker. O şey işte motosiklet, bisiklet tabi. Ama motor, motosiklet yani. Adana'nın dar sokaklarında motor.
Ökenme ağzına.
Şey.
Ökenirken bana benzediğini unutuyor herhalde.
Biliyorum bunu. Fark etme o şey.
Ukenme.
Ökelenmek. Yani benim aynı şeyleri yapma yani.
Taklit etme, evet.
Taklidimi çıkartma ha. Evet.
Yufka ekmeği bir sokum yap da yiyelim.
Sokum dediğimiz yufka ekmeği böyle bir köşesine alırsın. Mesela ne var abi? Menemen mi var? Böyle bandırırsın, bu sokumu alırsın, atarsın, budur yani.
Dürüm dürüm.
Sokum dürüm, işte dürüm, sokum.
Yırtılan ayakkabıları bir köşkere götürüver.
Ayakkabıcı.
Evet. Kapıyı gındır da Gökmen Atan'ın sesini duyalım.
Açık bırak.
Aralık bırak.
Tamam.
Aynen. Yetti kalan yetti ya.
Yeter.
Aa, yetti artık.
Bacağım ağrıdı.
Vitesi R'ye al, Anarya gel.
Geri geri gel.
Evet, Anarya geri geri.
Anar ya.
Geri geri gel. Kardeş, ayıkayım mı dünkü kavgayı?
Hatırlayayım mı? Hayır değil.
Haberin var mı işte ya?
Abi IQ mü?
Bilgin var mı, ayıkün mü?
Ya bu IQ mü ve Ayko çok farklı <laughs> anlamlara da gelebiliyor yani.
Aykün. Hayır, o aykün mü?
50 kuruş ver lan trek.
Şimdi iki tane kelime örneği bir cümlede. <laughs> Geliyor. Bizim çulları dama çıkar da yıkayalım.
Tamam. Dam çatı.
He. Çul.
Çulda şey eşyalar.
Hay ne eşyası? Çatıda ne yıkayabilirsin ha?
Çul.
Çul ne?
Torba.
Hayır.
Ne? <laughs> Torba.
Halı halı. Halı. <laughs> Kilim halı.
Aa, torba yanlış anlaşılma.
<laughs> Geliyor.
Sen ya?
Hoşsik ya, boş ver.
Bilmiyor.
<laughs> Yaramaz.
Allah Allah.
Cıncık.
Cincik.
Cıncık.
Bilmiyorum, onu da bilmiyorum.
O kadar ince biri ki en ufak olaydan kalbi cıncığa dönüyor.
Kırılıyor yani.
Cam parçasına dönüyor.
Allah.
Gulle. Aa, çok oynardık ya. Bir sürü vardı.
Bilye mi?
Misket.
Misket. Heh.
Misket ne? <laughs> Bilye.
Gol. Gulle.
Gulle golle.
Bak ilk defa.
Çok oynardık ya. Malamat malamat ediyorsun kendine. Sinirlendim gene ya.
Ne sinirleniyorsun lan?
Malamat ediyorsun kendine.
Lan kırarım.
Malamat ediyorsun kendine. Malamat.
Kendini şeye küçük düşürmek. Heh.
Rezil olmak, rezil etmek. <laughs> Ama <laughs> hiçbir türlü beni zar, zar anlamıyor.
Ella. Galiba. Galiba.
Herhalde anlamıyoruz.
Galiba. Evet.
Herhalde.
Oğlum herhalde galiba aynı zaten. Niye evet demiyorsun?
Herhalde. Yo, herhalde diyeceksin.
Herhalde. Herhalde mi?
He.
Heh.
<clears throat> <laughs> Bu yemeği de yemezsen <laughs> çömçeyi yersin kafana.
Şey işte. Çömçe.
Ne çömçe? Ha.
Kaşık değil de işte o şey.
Ne? Ne?
Lan şey işte şey ya adını unuttum lan.
<laughs> Kepçe.
Kepçe işte. Kepçe.
Ha, dur şimdi geliyorum.
Ses ver Adana zirveden selam. Ha.
Dışarıda 2 saattir dineltti beni.
Bekletti. Ayakta dikti.
Ayakta dinlenmek aynen. Avel avel bakıyor. Beni sinir ediyor.
Boş boş bakıyor.
Aptal aptal boş boş. Dolmaların, kuru dolmanın içinde ben en çok neyi seviyorum? Balcanı seviyorum.
Patlıcan.
Evet. Bayaktan ne dedin sen?
Ne?
Bayaktan ne dedin?
Daha demin.
Biraz önce aynen. Cırcırın açık kalmış. <laughs> Cırcırın.
Fermuar.
Bak dün süt istedim. Bir cingil.
Cıngıl şey o tas şöyle şöyle bir şey şu kadar.
<clears throat> Bakraç, yoğurt kabı.
Küçük bakraç. Evet.
Hmm. Aşortmen.
Ha, böyle bana böyle şeyler sor ya. Bana böyle şeyler sor abi.
<laughs> Aşortmen.
Eşofman şu şey işte bundan uzun Adana. Adana style.
Aha. Carcuru boşaltırım kafanda.
Şarjör. Hayırdır lan? Şöyle, hayırdır lan?
Ne diyor bu?
Biz de güneşe sıcak diye şarjörü boşaltalım mı lan? Hı.
Cılkını çıkartırım bak seni.
Bokunu çıkartır. Yok.
Hayır o öyle değil aslında. Sen şu an hiç bilemezsin onu. Çürük çürük cılk çürük. Çürütürüm seni burada valla. Cincik gibi yaparım seni.
Tamam. Cincik. Sorduydun onu.
Cam parçasına döndürürüm seni.
Tamam.
İşte anlaman lazım oradan. Sordum ya, sordum hatırlıyorsun ya.
Hatırlayamadım. Hayırdır? Hayırdır lan?
Cırlazma.
He?
Cırlazlık yapma. Oyun bozanlık, mızıkçılık yapma. <clears throat> Cırrık.
Vırrık cırrık. Biliyorum ama ya. Boş böyle.
Heh, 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 boş boğaz.
Heh. Değil mi? Ha? Evet. Vırrık cırrık.
Ağustos böceğini de diyorlarmış ona.
Ağustos.
Cülük.
Ne?
Cülük.
Culuk.
Cülük alalım da besleyelim ya.
Hindi. Hindi. Hindi.
Hayır.
Tavuk.
Küçüğü.
Civciv.
Hı. Çomaç.
O neymiş lan?
Çomaç.
Bilmiyorum.
Dürüm.
Hmm. Çomaç.
Değil mi?
Değil mi? Evet, değil mi?
<laughs>
Hmm.
On dene.
Tane.
Aa bak. Demikten.
Daha deminden.
Ha, o da öyleymiş. Daha demin de sormuştum.
Evet.
Bayaktandı. <clears throat> Deha deha. Deha.
Orada aha bu şu ho e o a da.
İşte orada. Dezzeme aradın mı? Dezzeme.
Teyze.
Dik döşündeki kıllar al da gel.
Öyle konuş benimle.
Ya düşme. <laughs> Döş burası.
Göz. Ha bak onu şunu bilirsin. Dulda. Ne oldu sen bana sormuştun lan.
Tamam biliyorum.
İyi.
Şey işte.
Ne?
Gölge. Bir alan şey yani.
Sığınak, kuytu yer.
Evet.
Pambık.
Pamuk.
Nasıl biliyorsun ya?
Deden.
Burayı al da gör. Soyka ya.
O bir ifade ya. Öyle hani bir kelime değil.
Soyka. Ne? Yaramaz çocuk için kullanılıyor.
Tamam işte ama hani bir ifade yani.
Soyka.
Seni işte seni soyka seni gibi.
Tosbağa.
Toz kaba, toz bağı, toz. <laughs>
Toz kabağı ne lan? Tosbağa diyorum. Toz kabağı diyor. Toz kabağı diye bir şey mi var Cafer'cim?
Ben ona toz bağı.
Ne?
Kaplumbağa. <laughs> Toz bağı, toz kaba, toz. Ben de öyle diyorum.
Lastik. <laughs> Lastiğini giy de gel. Gideceğiz.
Ayakkabı işte o kara lastiklerden var. Sen biliyor musun kara lastikleri?
Spor ayakkabılar. İşte lastik diyoruz.
He, ayakkabı işte.
Diyorlar. Allah Allah. Esah mı diyor?
Gerçekten mi söylüyorsun?
<laughs> Esah mı diyorlar?
Gerçekten söylüyorum.
Zibili attın mı? Zibili zibili.
Pislik işte, çöp, pislik.
Kapının önünde duruyor akşamdan beri ya.
Tamam. Kitap.
Allah Allah. İşi gücü tevgelik yapmak.
Neymiş?
Tevge.
Bilmiyorum.
Yaramaz. Sınıkçı.
Ya biliyorum onu ya.
Bunu biliriz.
Ama unuttum.
Kırık çıkık tedavi eden.
Aa harbi evet lan.
Naylon.
Abi Adana'yı konuşuyoruz şimdi. Naylon, maylon, Gülçin yani. Bak. <laughs> Sıkıntı.
Traktör römorku diyorlar.
Naylon.
He.
Romor.
Aha böyle yazmış.
Tamam sen öyle bir hoca.
Senin açtığın sayfa bu.
<laughs> Tamam, naylon. Şey o normal naylon.
Hı. Traktör römorku diyor.
Bilmiyorum öyle mi? Öyleyse söyleyin yani.
Feriştahın gelse beni buradan kaldıramaz.
Abi Feriştah işte.
Ne?
Ha?
Ne? He.
Feriştah. Şey ecdat.
Heh, soy.
Soy.
<laughs> Soy gel.
Evet. <laughs> Şeyden geldi o da aklıma ya. Feriştah'ın
Diyecektin de. Neyse. Neyse. Ha bak bu da. Bizim şu cere var ya, oradan su getir. Ondan. Ondaki su çok güzel ama.
Çömlek.
Bak geçen <laughs> sordum yine aynı şeyi söyledi. Testi. O da kuplu testi. Bizim bir de kuplu ya.
Abi çömlek.
Ben testi diyorum.
Aynı.
Bocit.
Boci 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 sevda.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ne?
Bu da aynı şey. Su konulan bir şey içine.
Sürahi.
Ha, ama nasıl bir sürahi? Önüne bir şey koyman lazım. <laughs> Unuttum lan, ne diyorlar ona? Bir özellikli sürahi ama bir şey özelliği var onun. Bizim bakır sürahi, bakır.
Filtreli sürahi. Ha, bakır sürahi.
Filtre sürahi diye.
<laughs> Önüne bir şey koyman gerekiyor diyorsun.
Bana dura.
Ne?
Bana dura ne la? Bana dura.
O neymiş?
Domates.
Bana dura, bana dura domates.
Ha.
Ha. Tabii Adana'nın merkezi değil. Farklı yerlerinde.
Adanalıyık, Allah'ın adamıyık.
Adanalıyız, Allah'ın adamıyız.
Ya.
Ya Adana'ya bilmiyorum. Adana'ya gerçekten ayrı bir sevgim var yani. Böyle gidip şöyle bir 8-10 gün kalmak istiyorum Adana. Bir hafta falan böyle. Gerçekten böyle bir hafta falan kalmak istiyorum.
Kalalım abi.
Gidelim bir gün. Gidelim.
Gidelim dedik. Yok pardon, nasıl da. <laughs> Gittin de biz mi gitmeyek dedik.
Gidelim.
Allah Allah.
Gidelim. Hatta gidince de video çekelim yani. Adana.
Bekle söylüyorum.
Adana'nın dar sokakları. Çıkabilirsek çekeriz.
Avcarla, eti avcarla. Marine et, marine. Şöyle bol küncülü bir börek al.
Küncülü derken.
Evet. Küncü böreğin böyle üzerine atıyorlar ya böyle.
O ne?
Susam.
Hmm. Adana. Of.
Pendirimiz de kalmadı ya.
Peynir. Pendir, pindir, pendir derler, pindir derler.
Evet.
Değil mi?
Hmm.
Adana kebap yesek. Olur. Adana.
Şu en açılan yere gidelim.
Bakarız da abi Adana'da yediğimiz Adana'yı da kimse yani biz nerede Seyhan'da mı yedik?
Bak ama o Ceyhan.
Seyhan.
<laughs> Seyhan C. Ceyhan'da yedik.
Seyhan diye hatırlıyorum.
Neyse işte yedik bir yerde.
Tamam neyse C ama Ceyhan mı?
Gecenin saat bak gecenin saat 2.30'unda mı ikisinde mi ne yedik düşün ya.
Ceyhan mıydı? Ceyhan da herhalde yani.
Ben burada o saatte canım istese gidip yiyemiyorum bir yerde ya.
<clears throat> 2,5'tu. Döner yersin burada.
Döner mi? Döner de yiyemiyoruz.
<laughs> Bulursun dönerci de.
Nerede var? Yok abi.
Ocakbaşı'nda Ocakbaşı'ydı.
Var restoran, lokanta, aynen.
Yani lokantaydı.
Ocakbaşı aynen.
Aynen Ocakbaşı'ydı. Yani
Zaten o kadar öyle yerler çok içinde olmaz.
evet 2,5'ta gece 2,30'da zaten tıklım tıklım doluydu. Ya bir Adana geldi. Gerçekten Adana'yı Adana'da yiyeceksin ya. Adana'yı Adana'da yiyeceksin abi. Şalgamını, Adana'nı. Bir de ne söyledik biz? Ciğer şiş söyledik değil mi?
Ciğer ben yemedim de.
Ciğer söyledik. Yani harbi Adana'ya gidip bir bunları tekrardan yemek istiyorum yani. Bakalım.
Geliyor.
Peşkir.
Havlu.
Evet. İlişkin. Annengilin getirdiği güzel yapmışlar gerçekten.
Sucuk getirdiler onlar.
Evet, ilişkin.
Ha.
<laughs> Teşekkür. Dandik dandik konuşuyor, işler yapıyor ya.
Dandikten boş boş mu oluyor?
Gereksiz, boş, aynen.
Gereksiz.
Uf, ne cillop oldu be.
Süper. 10 numara. İş.
Harika.
Son 2-3 kelimeyle bitirelim. Adana'yı selamlıyoruz.
Soyhası çıkasıca. <laughs> İşte o anı yaşamam gerekiyor. <laughs> Lan şunları yapıyorum sabah. Ne güzel oynasın diye.
He.
Üzerine oturuyor ya resmen.
<laughs>
Gitmişiz manyetik neydi puzzle şey almışız. Arabaları böyle güzel yol yaptım bak şey yapıyordum yani böyle nedir parkur yaptım. Bunu da <laughs> ben oynuyorum o oynamıyor. Sayfası çıkasıca ya.
Ne?
<laughs> Lanet olasıca. Kızım mutfakta <laughs> sana da olmadı. Kocam mutfaktan suluğu getir.
Neyi?
Sulu. Ya da suluk.
Sulu. Suluk şey.
He suluk. <laughs> Ne diyor lan? Ne diyorsun lan sen? Bıçak abisini.
Ha.
Keserim ha.
Şey, döner bıçağı mı?
Evet döner bıçağı. Vuruğu yelli.
Ne?
<laughs> Vuruğu yelli.
O ne lan?
Bizimkilerin vuruğu yelli.
Vırığı yerli ne oğlum? Söylesene.
Kafaları 1 milyon. <laughs> Aklı bir karış.
Ha. <laughs> Allah.
Aklı bir karış havada.
Evet. Tamam, biz bence Adana'yı artık yavaşça bitirelim.
<laughs>
Sonlandıralım.
Vırt zırt. Ama dur ya Yusuf vırt zırt.
Vırt sırt gelme işte hani şey.
İşte ani, zamansız. Tamam soruyorum. Son bir tane daha. Var mı şurada?
Tamam sen sorma. Bak şöyle yapalım. Artık Adana'yı şöyle bitirdik diyelim.
Hmm.
Bitiriyoruz. Bitirdik.
Bitirdik.
Ben sana şöyle bir soru sorayım. Sen küçüklüğün Adana'da geçti. Adanalı değilim diyorsun.
Hmm.
Ama Adana'da geçti.
Ha, 3 yaşından <laughs> kaça kadar lan?
Kaça kadar?
Dur. <laughs> Düşünüyor şimdi. Lise 1'e kadar. Yani 8. sınıfın sonunda mı geldik? Öyle bir şey oldu.
Tamam.
Ortasında yani.
Nasıldı yani Adana o zaman?
Var ya hala o günleri özlüyorum biliyor musun?
Yine böyle
Bilmiyorum. Ben hani benim için Adana daha farklı yani. Orayı benimsemiş gibiyim. Hani orada gitsem bir daha yaşarım ama çok sıcak. <laughs> O yüzden gidilmez. Vallahi
güneşe sıkar mısın sen de? <laughs>
resmen yüzüne ateş vuruyor ya dışarı.
Evet gerçekten de yani.
Yani o evden çıkıyor ya avlu var bizim oralarda.
Biz bir gün kaldık değil mi orada? Amcanlarda.
Daha
Biz bir gün kaldık aynen, çok sıcak. Zaten her evde klima var.
beraberdik değil mi? Aynen.
Durulmaz yani.
Ama Adana güzel. Güzel.
Tabii güzel.
Gerçekten güzel yani.
Kışı da çok güzel yani. Kış öyle ahım şahım böyle çok çok güzel yağmur yağıyor zaten yağsın ama çok öyle büyük bir hani kış olmuyor yani, illa ki soğuk ama ben en büyük soğuğu <laughs> Kastamonu'da gördüm.
Tabii illa.
<laughs> Sonra Karabük. Ondan sonra o kadar yani.
Evet. Adana'yı seviyoruz.
Adana güzel ya.
Adana'yı burada bu kelimelerle sonlandırıyoruz. Destek verin kanalımıza.
Evet, abone olun. Bizlere yorumlara yazın ya. Bilmediğimiz kelimeler vardır illa ki. Yani bayağı var yani.
Ya ki illa ki illa ki bir sürü kelime vardır yani.
Ya da yanlış belki hani izah ettiğimiz kelime vardır. Onu yazın. Doğrusunu öğrenelim.
Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Adana merkez patlıyor herkes.
Patlıyor herkes.